Lan siz nasıl polissiniz lan arkadaş? Ha?
Abi
Abini senin.
Kadir, onların bir suçu yok.
Zeynep sen organizede memur olduğunda benim haberim mi yok acaba?
Hayda, yine başladık ya, yine başladık.
Ya senin başladığın yer bizi bitiriyordu Zeynep.
Senin canın tartışmak mı istiyor? Tartışmak istiyorsa gel tartışalım. Ne söyleyeceksen bana söyle. Onların ne suçu var?
Onların ne suçu var biliyor musun? Eve telefon koymuşlar, haberleri yok. Evden kaçıyorsun sen, bunların haberi yok. Al, bunların hepsi suç.
Başkomiserim.
Söyle, ben senin başkomiserin. Gel buraya söyle, buraya söyle.
Benim hatamdı. Özür dilerim.
Özür mözür yok kızım. Özür yok. Ben organizenin başkomiseriyim, tamam. Ben özür mözür bilmem o işleri. Git dalgandan özür dile, git manitandan özür dile. Benden özür dileme. Hem sen polislik yapmak durumunda değilsin ki. Git kafe aç, bir şeyler yap. Arada sırada gelip senin kahveni içelim. Git bir yerde hemşire ol, gel bizim yaralarımızı sar. Herkes polis olmak zorunda değil ki. Şimdi bana bu denetimli serbestlikten geldikleri zaman ben ne diyeceğim bu memura? Ha? Bana diyecek ki elektronik kelepçe nasıl çözüldü? Ben ne cevap vereceğim? Cevap veremeyeceğim. Öyle değil mi kızım? Cevap veremeyeceğim.
size olan güvenimizi ettiğiniz için sağ olun Zeynep Hanım.
Adem Sezgin, yavaş gel.
Abi ama...
Yavaş gel arabaya.
Abi lütfen.
Arabaya lan! Sen gel buraya gel. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Seninle daha konuşacağız biz. Aç kapıyı. Neye gülüyorsun? Hayırdır?
Niye gülmeyeyim?
Sebep var mı?
Elimde Zeynep'in elektronik kelepçeden kurtulduğunu söyleyen karar var.
Nasıl yani?
Hakim itirazımı haklı buldu. Ya artık kelepçe yok, özgürsün.
Ya Cemre. Gerçekten çok teşekkür ederim her şey için. Çok sağ ol.
Adem, evin önünden memurları çek. Zeynep'in bize ihtiyacı yok artık. Haydi.
Ne oldu burada?
Uzun hikaye.
Abi Zeynep Hanım nereye gitmiş sordun mu?
Veli Cevher'in yanına.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Böyle bizim aradığımız adamın yanına gitmeler falanlar.
Adem, oğlum 2 dakika sus. 2 dakika sus.
Abi Veli Cevher ne istiyormuş peki?
Cevabını bildiğim soruları sormam ben. Bu memur arkadaşlara söyle buradan ufak ufak gitsinler.
Abi ama şimdi memurları çeker.
Adem, ben sana neden her şeyi 2 defa tekrar ediyorum. Memur arkadaşlara söyle gitsinler. Haydi.
Kadir'i dağıtacak bir şey var mı elimizde?
Adli tıpta bekleyen bir şey var. Ortaya çıkarırsam dağılır.
Güzel. Hazırlıklı ol. Ben söyleyince de çıkar ortaya.
Tamam.